Yapılan yanlışlardan sonra AK Parti'yi her ne kadar eleştirsem de çoğunlukla kendisine destek vermişimdir. Destek vermemin birinci sebebi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu icraatlar. Bu icraatların en önemlileri arasında gösterdiğim iki şey vardı. Bir, askeri vesayeti ortadan kaldırdı. İki, çeteleşmelere, mafyacılık oynayanlara geçit vermedi. Faaliyetlerine son verdi. Ancak bugün gelmiş olduğumuz nokta maalesef bu iki gerekçe kendisini savunan bizlerin elinden alındı. Yani eski Türkiye'ye geri döndük denilecek olaylar zincirini birbirini kovalamaya başladı. Özellikle son bir ayda. Bugün sizin tepki göstermiş olduğunuz şeyleri biz dün yaşıyorduk. Biz bunlara tepki gösterdiğimiz için Erdoğan'a böyle dört elle sarıldık. Ülkeyi düzlüğe çıkardı diye. Bu durumlar karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen insanlara ben hayret ediyorum. Oturup haber izliyorsun. Ece Üner çıkmış diyor ki utanç da utandı bugün. Şeytan daha da utandı. Yüzü kızardı. Böyle bir olay olamaz diyor. Ya izleyen zannedecek ki Ece Üner on dokuz yaşında. Ya Ece Hanım, bu olayların kat be kat beteri bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşanıyordu bu ülkede. Sen neredeydin anam bacım? Oysa ki biz yıllar önce bu haberleri zaten birilerinden dinliyorduk. Birebir de yaşıyorduk. Utancın utandığı, şeytanın bu ülkeyle gıpta ettiğini defaten o zamanki spikerlerin ağzından bizzat dinledik. Bugün Ece Üner'in dizini dövmüş olduğu bu olaylar zincirinin daha beterini Ali Kırca da sunuyordu. Bakın Ali Kırca'nın sunumuyla bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşanan bir sağlık skandalını onun anlatımıyla anlatayım. Adana'daki bir hastanede yaşanan on yıllık bir sağlık skandalı on yılın sonunda ortaya çıktı. Doğum yapmak üzere hastaneye giden vatandaşlar çocuğunuz öldü denilerek kandırılıp evlerine geri gönderiliyordu. Oysa ki o çocuklar ölmemiş, İncirlik üssündeki Amerikan askerlerine para karşılığı satılmıştı. Öyle on iki falan da değil ha, binlerce bebek. Cüneyt Özdemir'in takipçilerine aktarmış olduğu olayın bir benzerini bundan yıllar önce Uğur Dündar da anlatmıştı. Hatta kendisi ortaya çıkarmıştı organ mafyasını. Vatandaş midesinden rahatsız olup hastaneye gidiyor. Organ mafyası bir bahaneyle şahsı alıp yukarı çıkarıyor. Durumu kritik diyor, yatırıyor, organlarını alıp yurt dışına satıyordu. Dönüp diyoruz ki bugünümüze şükredin, bize yalaka terör diyorlar. Ya vallahi bugünümüze şükredelim ya. <laughs> Ya eskiden ambulans yoktu. beş tane mi altı tane mi ambulans vardı. O ambulanslar kime hizmet ediyordu biliyor musunuz? Mafyaya. Yeraltı dünyasının seçkin insanları ambulanslarla İstanbul trafiğinde zahmet çekmemek için seyahat ediyorlardı. Devletin ambulansıyla gidip cinayet işliyorlardı. Yine devletin ambulansına binip Geri geliyorlardı. Kimse kendilerini çevirmiyordu. Şeytanın aklına gelmez ya. E şimdi Ece Üner'e soruyorum. Şeytan o gün utanmıyor muydu? bin dokuz yüz doksan beş yılında Pendik Köprüsü'nün hemen altında benim imzamı taşıyan bir haber. Huzur evinde vahşet. Yaşlılarını huzur evine yerleştiren insanlar emin bir şekilde işlerine gidiyorlar. Bırakılan yaşlılara huzur evi görevlileri tarafından işkence yapılıyordu. Yapılan araştırmada işkenceden dolayı huzur evinde can veren insanlar mı dersin, felç geçiren yaşlılar mı dersin? Biz böyle bir Türkiye'de yaşıyorduk. E şimdi Halk T V sunucularına soruyorum. Ya kuzum siz hangi ülkeden geldiniz ya? Bu ülkenin cumartesi anneleri yok muydu? O cumartesi anneleri niye toplanıyordu Taksim'de? beş yüzün üzerinde çocuk kayıptı bu ülkede. Cumartesi anneleri evlatlarını arıyorlardı. Devlet ilgi alaka göstermiyordu. Gazeteciler gidip kendilerine destek veriyordu, teselli veriyordu. Çünkü devlet eliyle bazı olaylar gerçekleşiyordu. on dokuz Kürt iş adamı öldürüldü bu ülkede. Niçin öldürüldüler? Sebep belli değil. Faili meçhul. Yakınlarının açıklamalarına bakar mısınız? Başbakan Tansu Çiller Kürt iş adamları P K K'lılara destek veriyor diye bir liste açıkladı. Daha sonra bu iş insanları öldürüldü. Neden öldürüldüklerini ülkenin başbakanı Tansu Çiller'e sorun diye açıklama yapıldı. Ya balık hafıza, balık hafıza da bir yere kadar anacığım ya. Ya ülkenin başbakanı Mesut Yılmaz Budapeşte'de Veysel Özdemir adlı vatandaş tarafından yumruklu saldırıya uğradı. Ülkenin başbakanının burnu kırıldı. Saldırının sebebi açıklanmadı. Kaldı ki Mesut Yılmaz resmi bir ziyaret için Budapeşte'de bulunmuyordu. Saldırı akşam oluyor. Başbakanın burnu kırılıyor ve olayın gerçekleştiği yerde Budapeşte'deki bir kumarhane. Biz sabahleyin bu tür haberlere uyanıyorduk. İşte cinsel tacizdir, tecavüzdür, bilmiyorum ensest ilişkilerdir, işte ülke ne hale geldi diye vah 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 yapanlar takiye yapıyor kardeşim. Kartal Soğanlık'ta yine benim imzamı taşıyan bir haber. Öz amcası tarafından on dört yaşında bir kız hamile bırakılmıştı. Kızının bu içler acısı durumuna kahreden annesi amcayı öldürdükten sonra intihar etti. Hayatına son verdi. O kız da geldi Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde doğum yaptı. Amcasının bebeğini doğurdu. Bundan daha rezil ensest ilişki mi olur? Ya Pendik Cumhuriyet Savcılığına müracaat eden yaşlı bir teyze vardı. İfadesini okudum, kanım dondu ya. Savcı bey dedi, benim kocam çekmiş olduğu bir kredinin borcunu ödeyemediği için altı banka müdürüne beni sattı. Banka müdürleri gece benim evime geliyorlardı. Yiyip içip eğlendikten sonra sırayla bana istismarda bulunuyorlardı. Bu istismarı da fiili libata ile yapıyorlardı. Çok çok özür diliyorum, ben kakamı tutamıyorum diyordu. Ve kadına yapılan işkence aşağı yukarı on küsür sene devam etmiş. Kadını içeriye hapsetmişler, zincirle bağlamışlar, dışarıda çıkarmıyorlar. En son Kadına sen yaşlandın artık, biz seni istemiyoruz diyorlar. on beş yaşındaki kızına talip oluyorlar. Kadın bir şekilde zincirini de koparıyor, kendini savcılığa dar atıyor. Allah aşkına diyor, ben yandım bari kızım yanmaz. Yapılan soruşturmada bu altı banka müdürü tutuklandı. Deyyus olan kocasıyla beraber. Bu durum gazetelere yansıdı. Cezaevinde o kocayı öldürdüler. Ya Kurtköy'de bir anne, iki de kızı bir adama aşık oluyorlar. Aralarında anlaşmazlık çıkıyor. Adamı öldürüyorlar, kümese gömüyorlar. Sonra da gidiyorlar polise, dizlerini dövüyorlar. Beyefendi kayıp. Polis iki sene boyunca aradı bu adam. Sonunda kümeste çıktı. Diyeceğim o ki bu ülke insanı bugün anormal değil. O gün de anormaldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan göreve geldikten sonra bunlar son buldu. Millet de dört elle Cumhurbaşkanına sarıldı. Vallahi ülkeye çeki düzen verdi. Mafyayı ortadan kaldırdı ya. Çeteleşme diye bir şey kalmadı. Erdoğan öncesi sadece bu adli olaylar olmuyordu ki. Otobüs duraklarında polisler patır patır P K K terör örgütü tarafından öldürülmüyor muydu? Eşkıyalar sokaklarda gezmiyorlar mıydı? Terör olaylarının biri sabah oluyordu, biri öğle, biri akşam oluyordu. Ya mekan basmadan önce emniyet müdürleri olay yerini arıyorlardı. Kaçın geliyoruz diyorlardı. Adliye nezarethanelerinde suçluyu getiren askerlere kurabiye ikram ediliyordu ve o askerler uyutuluyordu. Adliyeden elini kolunu sallayarak kaçan mahkumlar vardı. Bu Türkiye böyleydi yani. Şimdi çıkmış hayretler içerisinde şeytan da utandı, utanç da utandı diye yaygara koparmanın gereği yok. Şayet yaygara koparacaksanız o zaman dönün ne yaptığınıza bir bakın. Yıllardır Cumhurbaşkanı Erdoğan'a demediğinizi bırakmıyorsunuz. Gitmesi için her şeyi yapıyorsunuz. Şimdi anladınız mı Erdoğan'ın neden bu ülkede bu kadar sevildiğini? Zoru görünce anlamış olmalısınız. Eski Türkiye'ye geri döndük, feryatlar başladı. Ancak bu feryatları ortaya koyarken hala Erdoğan'ın gitmesini istiyorsunuz. İşte yanlış burada. Daha doğrusu toplumun ciddi bir kesimini rahatsız eden sıkıntı burada başlıyor. Sizin bir türlü anlamadığınız şey ne biliyor musunuz? Bu ülkede o zaman da bu olaylar vardı ama ülkenin muhalefeti vardı. Bugün ülkenin muhalefeti yok. Ya Kızılca kıyamet kopuyor. İnsanlar dehşet içerisinde. Sabah kalkıyorsun kaleye çıkmış lavuğun teki. İki kızı doğuruyor. Kızın kafasını annesinin ayaklarının önüne atıyor. Akşam geliyorsun iki yaşındaki kız annesinin sevgilisi tarafından istismara uğruyor, ölüyor. Ya iki yaşındalar, iki.
Böyle olayların olduğu bir ortamda bizim ana muhalefet partimizin lideri minibüse binmiş, tam teşekküllü heyet. Nereye baba? Demirtaş'ı ziyaret etmem lazım. Kardeş Demirtaş'ın acelesi ne? Ne vereceksin Demirtaş'a? Süt mü vereceksin? Hayırdır senin telaşın niye ya? Lan millet mahvolmuş, ölmüş. Demirtaş'ı da camiden almadılar. elli iki kişi öldü ya bu ülkede. Yasin Börüler falan evinde ölmedi. E şimdi biz dönüp diyoruz ki arkadaş ülkede muhalefet yok. Hadi gelin söyleyin kardeşim. Erdoğan'ın dışında kim bu ülkeye yeniden bir çeki düzen verir? Yerel seçimlerde gördük. Gittik tepkisel olarak oy verdik değil mi? Sonuç sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ya Balıkesir Belediyesi gitti C H P'li bir belediye başkanı seçti. Adam çıkmış vergi borcundan dolayı dert yanıyor, logosunu değiştirmiş. O da çalıntı ha. dört yüz seksen milyon lira vermiş ya bir logo değişimine. dört yüz seksen milyon T L nasıl verebiliyorsun sen buna ya? Çizilen logo da bir kalp ha. O da mevcut bir kalp. Onu da ters çevirmişler. Dekor yapmışlar yani. Çok uğraştık. Ya ülkede devletin bakanı giderken makam aracını kendisiyle beraber götürüyor. Sen fıttırıyorsun, diyorsun ki ben bu olayla ilgili kardeşim tepkiselim. Çıkıp Kızılca kıyameti koparacağım. E ama anacığım yani dönüp bakıyorsun Muğla Belediye Başkanı gitmiş kendine makam arabası almış. on yedi milyon T L'ye. Sonra da bu Muğla Belediye Başkanı çıkıp o bakanı eleştiriyor. Sen diyor niye Audi'yi götürüyorsun? E tamam o bakan götürmesin de baba sen niye aldın bu Audi'yi? Ha Mercedes'le gitsen rahatsız mı olacak? Ya da sen bir Passat'a binsen olay yerine varamayacak mısın? Sen derdin ne? Üç tane belediye ya, üç tane belediye. Çöp ihalesi veriyorlar. Müracaat eden sekiz firmadan yedisini diskalifiye ediyorlar. Gerekçe yok. Bir firmaya üç belediye bir milyar altı yüz doksan milyon liralık ihale veriyorlar. Bu şirketin mali yapısına bakıyorsun, bir milyon T L'lik bir sermayesi var. Ya bir milyon T L'lik sermayesi olan bir firmaya bir milyar altı yüz doksan milyon liralık bir ihale vermen için senin kafayı yemiş olman lazım ya. İşte böyle bir muhalefetin olmuş olduğu bir ülkede maalesef iktidara kimse dokunamıyor. Normal bir ülkede bu sağlık skandalından dolayı en az iki bakanın ivedilikle istifa etmesi gerekiyor. Muhalefet partilerinin kıyameti koparması lazım. Özgür Özel çıkmış diyor ki bu hastanelere el koyun. Ya çözümün bu mu senin Özgür Bey? Kayyum atayın diyor. Ya o hastaneleri yakın yakın. Hiç kimse kusura bakmasın, bu hastanelerin sahibi bu işin birinci sorumlularıdır. La sekiz bin lira bebek mi öldürülür ya? Lan nasıl kıydınız? Kurban olduğum Allah sizi nasıl taşa çevirmedi? Sağlık Bakanı çıkıp açıklama yapıyor. İşte soruşturma, teknik takip. Ya bu şey değil ki, bir mal çalma değil, insan öldürülüyor. Devlet olarak sen el koyman lazım. Mart ayında gidiyorsun, yirmi iki kişiyi tutukluyorsun.
Tamam, işini yapmışsın. E, hastanelerle ilgili işlem var mı? Yok. Bu hastanelerden bir tanesi eski Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun hastanesi. Çıkıp diyor ki benim haberim yok. Ya bu konuşmayı yapabiliyor. Ben olsam toplumun önüne çıkamam, utancımdan yerin dibine girerim ya. Ya bebek servisini nasıl olur da kiraya verirsiniz? Savcıyı tebrik ediyoruz diyoruz. Ya savcı görevini yapmış. Ya işini yapmış. Niye tebrik edelim? Olması gereken bu zaten. Sağlık Bakanımız çıkıp diyor ki ya benim niye istifamı istiyorsunuz ki? Vallahi ben de hayret ediyorum. Niye istiyorlar ki? Normal koşullarda Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın derhal istifa etmesi lazım. Açıklamalar yaşanan olaylardan daha rezil. Olay iki bin yirmi üç Mayıs'ında sana geldi mi kardeşim? Sen İstanbul Sağlık Müdürü müydün? Olay sana geldi, müdahale edeceksin. Devlet sana bu konuda yetki vermemiş mi? Ya hastanelere niye müdahale etmediniz Sayın Bakan? Millet bunu soruyor size. Sizin başvurmuş olduğunuz Adalet Bakanlığı da İçişleri Bakanlığı da soruşturmayı takibe almış. Hatta yirmi iki kişiyi Mart'ta tutuklamış. Zaten olayın patlak verdiği nokta burası. yirmi iki kişinin serbest bırakılması için savcıya baskı kuruluyor. Bu rezillik ondan sonra ortaya çıkıyor. E rezilliğin çıkmasına rağmen hala dokuz hastaneye müdahale edilmemiş. Yani bir çuval inciri berbat etmenin adı bu olsa gerek. Bizim daha düne kadar övündüğümüz şeylerin hepsini bizim elimizden aldınız. E ne oldu? Ülke tekrar çetecilerin, mafyacıların himayesine girdi. Vallahi silahlar havada konuşuyor. Akşam televizyonu izliyorsun, kurşun sıkılmadık yer yok. Kurşunu sıkan da biliyor. Adliyeye çıksa serbest kalacak. otuz tane suç dosyası da olsa serbest kalır yine. Bunu bildiği için o suçu işliyor. Ya topluma kulak kabartıyorsun. Mehmet Müezzinoğlu'nun e, hastanesi kapatıldı mı diyor. Mesele bu mu? Bahse konu şahsın falan kişiyle fotoğrafı çıktı. İşte Ekrem İmamoğlu'yla fotoğrafı var ya da başka bir isimle fotoğrafı var. Ya arkadaş, fotoğrafının olmasından daha tabii ne olabilir? Toplumun önünde olan insanlar gittikleri yerlerde kendisine yanaşan insanlarla fotoğraf çektiriyorlar. G B T mi çekecek adam? Şimdi eleştiri yapılırken de mantıklı bir eleştiri yap. Diyorum ya size, ya buradan soğuk alıyorsunuz. Önlem almak için şu odaya geçmeniz lazım. O odanın bütün camları açık. Orada zatürre oluyorsunuz. Bizim yaşadığımız olay bu. Bundan dolayı dönüp diyoruz ki yani ha gayret düzelir düzelir ama maalesef her gün biraz daha umudumuzun tükendiği olaylara şahit oluyoruz. Umut ederim ki Sayın Cumhurbaşkanı bir an önce o sifonu çeker de bu ülkede ne kadar pislik varsa hepsi çekilip gider. Toplum olarak biz de derin bir nefes alırız. Zira emin olun biz bu muhalefetle, bu medyayla hiçbir yere varamayız. Ben ısrarlı ve iddialı bir şekilde söylüyorum. Çözüm yine Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'da. Umut ederim ki ben ve benim gibi milyonlarca insanı yanıltmayıp bir an önce devreye girer. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.